Amerika'ya ilk geldiğimizde alabileceğimiz en mantıklı ev tipi nedir? Eğer genel anlamda çok fazla alana ihtiyacınız yoksa ve eve sahip olduğunuz süre içerisinde de çok fazla masrafa girmek istemiyorsanız en genel anlamda townhouse dediğimiz arkada ufak bahçeleri ve yandaki evlerle de bitişik olan ev çeşidini öneririm. Şöyle göstereyim. Elimizde şu an bir tane satılık var. Buradaki evler 300 bin dolarla 400 bin dolar bandında yer alıyor. Bizimki şöyle. İçine girelim, göstereyim. Şöyle girdik. Sol tarafımız hemen mutfak ve buzdolabı, fırın, bulaşık makinesi de yeni. Burası salonumuz, mutfaktan geçtik. Karşıda şöminemiz, yerler de yeni bir şekilde bitirilmiş ve arkası da deckimiz. 389 bin dolar olarak listeledik. Hemen kıyaslama yapalım. Apartman dairelerinin genel işletim ve idame masrafları genel anlamda daha pahalı oluyor. Hem de alan olarak bu şekilde yarı müstakilimsi değil. Büyük tam müstakil evlerle bunu karşılaştıralım. Büyük müstakillerde hem ev alanı hem de bahçeniz daha büyük olduğu için dolayısıyla bakımı ve masrafları daha fazla oluyor. Burası üst kattaki en büyük odamız. İçerisindeki full tuvalet ve banyosuyla birlikte. Bir de townhouse'lar genelde community center dediğimiz işte içinde gym, pool, kütüphanesi gibi olanakları olan özelliklerle genelde geliyor. Görüşmek üzere, selamlar.